Peygamberler şehri Şanlıurfa'da İsrail'in Filistin'e yönelik saldırılarında hayatını kaybedenler için gıyabı cenaze namazı kılındı. Ardından yürüyüş düzenlendi. Eyüp Peygamber Camii'nde kılınan cuma namazının ardından İsrail'in Filistin'e yönelik saldırılarında hayatını kaybedenler için gıyabı cenaze namazı kılındı. Topluluk dualarla saldırılarda hayatını kaybedenlere rahmet diledi. Eyüp Peygamber Camii'nden başlayan destek yürüyüşü Kuyubaşı'nda son buldu. Kalabalık grup Türkiye ve Filistin bayrakları ile dövizler taşıdı. Polis ekipleri yürüyüş güzergahında yoğun güvenlik önlemi aldı.
İçinde yaşadığı Filistin toprakları Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra
İsrail'in saldırılarına tepki gösteren katılımcılar sık sık kahrolsun İsrail, Filistin'in başkenti Kudüs'tür, İsrail'in başkenti cehennemdir, Filistin halkı yalnız değil, Filistin'e selam direnişe devam gibi çeşitli sloganlar attı.
topraklarını Müslüman topraklarına yerleştirildiler. bin dokuz yüz kırk sekize kadar estirdiği terörle Müslümanların haremi is-, ismetini işgal eden Siyonist Yahudiler İsrail adıyla bir terör devleti kurdu.